Komutanım bana sesleniyor. Oysa biliyor cevap veremeyeceğimi. Çünkü az önce sol bacağım kafasının birkaç santim üzerinden uçtu ve gitti. Ölümün karanlığı her zaman yanı başımızdaydı. Aldığımız her nefeste, içtiğimiz her yudumda, her gülüşümüzde, her adımımızda sırdaşımız, tek yarimiz ölümdü. İşte kavuştuk. Ben halimden memnunum ama ya geride kalanlar? Kara haber tez yayılır diye boşa dememişler. Gerçi buna kara haber de denmez ya. Karım, 4 sene önce evlendik. 4 kez görüşmüş müyüzdür bilmiyorum. Birazdan 2 asker ve bir komutan çıkacak karşısına. Zaten görür görmez yangın düşecek içine. Artık her söz, her kelime anlamsız. Önce sadece bakışacaklar. Sonra şehit olduğunu söyleyecek, o an yüzleşecek. Ağlamamak için zor tutacak kendini. Son görüşmemiz aklına gelecek. Çocuğumuzun adı Mustafa Kemal olacaktı. Kurduğumuz hayaller işte o zaman uçup gidecek ve ölene kadar beni asla unutmayacak. Babamın yüzüne iyice bakın. Onların zırh delen mermileri var. Babamınsa yürek delen bakışları. Yüzündeki o karlı bakışa bakın. Bir yandan evlat acısı, diğer yanda oğlumu şehit vermemin gururu. Bu bakışlar ne bir filme sığar ne de bir kitaba. Gözünden bir damla yaş akmayacak. Bu bizi yenemezsiniz, boşuna uğraşmayın demenin başka bir yoludur. Bir anama üzülüyorum. Her mektubumu aldığında yüreği göçer, gözyaşları yanağından süzülmeye başlardı. İki kelime edemeden hıçkırıklara boğulurdu. Hakkını helal et anacığım. Oğlun şehit oldu. Arkamdan duanı eksik etme sakın. Hoş etmezsin ya. Vatan size, siz Allah'a emanetsiniz. Beni merak etme anacığım. Bana burada çok iyi bakıyorlar. Gözün arkada kalmasın.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.